Merhaba, bu bölümde sizlerle beraber Present Continuous Tense'in yani şimdiki zamanın alıştırmalarını yapacağız. Daha önce kısa bir videomuzda görmüştük. Hemen başlayalım. Önce şimdiki zamanda cümle nasıl kuruluyordu hatırlayalım. Nelerdi? I, you, we, they ve he, she, it. Bunlar benim öznelerimdi. Bunu biliyoruz zaten artık. Ben cümlemi oluşturmak için I'dan sonra am, you, we ve they'den sonra are, he, she, it'ten sonra da is kullanıyordum. Bunlar benim to be yardımcı fiilimdi. Hatırlayalım. Ve cümlenin olmazsa olmazıydı to be yardımcı eki. Örneğin bir de ing vardı. Ing neydi? Ing Türkçedeki yor anlamına geliyordu. Ben öznemden hemen sonra to be yardımcı ekimi koyup fiilime bir ing ekleyerek cümlemi oluşturabiliyordum ve tamamlayabiliyordum. Örneğin I am working. İstediğim fiili seçebilirim. Work çalışmak demek. I am working. Ben çalışıyorum demek. Ya da you are working. Sen çalışıyorsun demek. Ben fiilimi istediğim gibi çevirebilirim. Mesela diyebilirim ki work yerine buy. I am buying. Ben satın alıyorum demek. Buy satın almak demek. I am buying. Ben satın alıyorum demek. Ya da you are buying. Sen satın alıyorsun demek. Veya watch. We are watching. Watch izlemek demek. We are watching. Biz izliyoruz demek. Misal we are watching TV. Biz televizyon seyrediyoruz demek. Yani ben buraya kadar bildikten sonra cümlemi istediğim gibi tamamlayabiliyorum. Birazdan alıştırmalarda da göreceğiz zaten. Ya da they are playing. Play oynamak demek. They are playing. Onlar oynuyorlar demek. He is singing. Sing şarkı söylemek demek. He is singing. O şarkı söylüyor demek. Ya da she is walking. Walk yürümek demek. She is walking. Tabii bir kadın için söyledim ben bunu. O yürüyor demek. Ya da it is going. Cansız bir varlık veya bir hayvan için söyledim ben bunu. It is going. O gidiyor demek. Hemen alıştırmalarımıza bakalım. Çok daha iyi anlayacağız. İlk örneğimizle başlayalım. She boşluk flowers. Flower çiçek demek. Flowers sonunda bir s var dikkat ederseniz. Çiçekler demek. Pick toplamak demek.
Parantez içindeki kelimelerimizi boşluklara olması gereken şekilde yerleştireceğiz şimdiki zamanda. Yani ben bu cümlede ne demek istedim? O çiçek topluyor diyeceğim. O çiçekler topluyor. She olduğu için de gelecek tabii ki de is, she is ve fiilime bir ing ekleyerek olayı kapatacağım. Picking flowers. She is picking flowers. O çiçek topluyor. O çiçekler topluyor demek. Bir sonraki cümlemize bakalım. They boşluk in the sea. Sea deniz demek. In the sea denizde demek. Swim yüzmek demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Onlar denizde yüzüyorlar. They olduğu için ne gelecek? Tabii ki de are gelecek. They are swimming in the sea. Onlar denizde yüzüyorlar. Bu arada bir hatırlatma. Dikkat ederseniz burada double M kullandım. İki tane M kullandım. Eğer ki bir fiil tek heceli ise swim gibi, bakın bir kere de söylüyorum swim ve sessiz sesli sessiz bir harfle bitiyorsa ben sondaki harfini double yapabiliyorum. Bunu da hatırlayalım. Bir sonraki örneğimiz she boşluk a sandwich. Sandwich, sandviç demek. Eat, yemek demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? O bir sandviç yiyor. She olduğu için tabii ki de is gelecek. She is eating a sandwich. O bir sandviç yiyor. Hatırlayalım. A'nin bir anlamı vardı. Herhangi bir tekil isimlerin başında kullanılıyordu. She is eating a sandwich. O bir sandviç yiyor demek. Bir sonraki örneğimiz I boşluk home. Home ev demek. Go gitmek demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Ben eve gidiyorum. I olduğu için tabii ki de am gelecek. I am going home. Ben eve gidiyorum. Bir sonraki örneğimiz look. Look, bak demek. Look, bak. John boşluk under the ladder. Ladder merdiven demek. Elle tutulanlarından, elle tutulan merdivenlerden yani ladder. Under altında demek. Under the ladder merdivenin altında demek. Walk yürümek demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Look, bak. John merdivenin altında yürüyor. John olduğu için ne gelecek? John he. He olduğu için tabii ki de John is kullanacağım. John is walking under the ladder. John merdivenin altında yürüyor. They boşluk their house. House söyledik, ev demek. Their onların demek. Sell satmak demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Onlar onların evlerini, yani evlerini satıyorlar. They olduğu için tabii ki de are gelecek. They are selling their house. Onlar evlerini satıyorlar. Sell de tek heceli dikkat ederseniz ama eğer ki tek heceli olup da sonu zaten çift harfle bitiyorsa, double bitiyorsa ben aynı şekilde bırakıyorum. We boşluk at the photographs. Photographs, fotoğraflar demek. Sonunda bir S var dikkat ederseniz. Look, bakmak demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? We, biz fotoğraflara bakıyoruz. We olduğu için tabii ki de are gelecek. We are looking at the photographs. Biz fotoğraflara bakıyoruz. He boşluk late these days. Day gün demek. Days günler demek. These days bugünlerde demek. Present continuous tense'de şimdiki zamanda çok kullanılır these days. Work söyledik, çalışmak demek. Yani ben bu late geç demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? O gece kadar, gece kadar anlamında kullanılmış burada late. Bugünlerde gece kadar, geç saatlere kadar çalışıyor. He olduğu için tabii ki de is gelecek. He is working late these days. O bugünlerde gece kadar, geç saatlere kadar çalışıyor. Bir sonraki örneğimiz they boşluk tennis now. Now şimdi demek. Play oynamak demek. Tenis, tenis zaten. Yani ben bu cümlede ne demek istedim? They, onlar şimdi tenis oynuyorlar. They olduğu için tabii ki de are gelecek. They are playing tennis now. Onlar şimdi tenis oynuyorlar. The phone boşluk ring. Ring çalmak demek. Özellikle telefonun çalması. The phone telefon demek zaten. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Telefon çalıyor. The phone it olduğu için, cansız bir varlık olduğu için hemen sonra ne gelecek? The phone is ringing.
Telefon çalıyor. Evet, alıştırmaların ikinci bölümüyle devam ediyoruz. My sister boşluk TV in the living room. Sister kız kardeş demek. My benim demek. Yani kız kardeşim boşluk TV in the living room. Living room, room oda demek. Living room oturma odası demek. In the living room oturma odasında demek. Watch izlemek demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Kız kardeşim oturma odasında televizyon seyrediyor, izliyor. My sister olduğu için she ne gelecek hemen sonra? Tabii ki de is watching. My sister is watching TV in the living room. Kız kardeşim oturma odasında televizyon seyrediyor. Diğer bir örneğimize bakalım. They boşluk football. Play oynamak demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Onlar futbol oynuyorlar. They olduğu için tabii ki de are gelecek. They are playing football. Bir sonraki örneğimiz he boşluk sing. Sing şarkı söylemek demek. Yani ben burada ne diyeceğim? O şarkı söylüyor. He olduğu için is gelecek. He is singing. O şarkı söylüyor. Bir sonraki örneğimiz she boşluk a book. Book kitap demek. Read okumak demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? O bir kitap okuyor. She olduğu için tabii ki is gelecek. She is reading a book. O bir kitap okuyor. Tom boşluk jump. Jump zıplamak demek. Tom olduğu için Tom he is tabii ki de jumping. O zıplıyor. My mom, mom anne demek, kısaltması mother'ın. Benim annem boşluk a cake for me. For me benim için demek. For için, for me benim için. Cake, kek demek. Make yapmak demek.
Annem benim için kek yapıyor diyeceğim. Bir kek yapıyor. Nasıl söylerim? My mom she olduğu için tabii ki de is gelecek. Is making a cake for me. Annem benim için bir kek yapıyor. Martin boşluk the guitar. Guitar, gitar demek. Play, çalmak zaten söyledik. Martin gitar çalıyor diyeceğim ben bu cümlede. Nasıl söylerim? Martin he olduğu için tabii ki de is gelecek. Martin is playing the guitar. Martin gitar çalıyor demiş oluyorum ben bu cümlede. The chef boşluk cook. Cook yemek pişirmek demek. Ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Şef yemek pişiriyor. Şef he ya da she olacağı için tabii ki de is gelecek. The chef is cooking. Şef yemek pişiriyor. They boşluk a bike on the road. Road yol demek. On the road yolda demek. Bike bisiklet demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? Ride sürmek demek. Onlar yolda bisiklet sürüyorlar. They olduğu için tabii ki de are gelecek. They are riding a bike on the road. Bu arada şöyle bir şey var. Bakın make'te de ride'da da gördünüz. Eğer ki benim fiilimin sonu E harfiyle bitiyorsa ben o E harfini atıyorum ve fiilime bir ing ekliyorum. Make'te de aynısı. E harfini atıyorum. Making. Ve bir ing ekliyorum. Eğer ki fiilimin sonu E harfiyle bitiyorsa demek ki ne yapıyormuşum? Onu atıyorum ve ing'yi direkt ekliyorum. The bird boşluk fly. Bird kuş demek. Fly uçmak demek. Yani ben bu cümlede ne demek isteyeceğim? The bird kuş uçuyor. The bird it olduğu için the bird it'tir. Is kullanacağım tabii ki. Bir hayvandan bahsediyorum. Cansız varlık ve hayvanlar it oluyordu, hatırlayalım. The bird is flying. Bir sonraki örneğimize bakalım. We boşluk a snowman. Snowman kardan adam demek.
We make yapmak demek söyledik. Yani ne diyeceğim ben bu cümlede? Biz kardan adam yapıyoruz. We olduğu için are gelecek. We are making a snowman. Biz kardan adam yapıyoruz. Son örneğimize bakalım. They boşluk a letter. Letter mektup demek. Write yazmak demek. Yani ben burada ne demek isteyeceğim? Onlar mektup yazıyorlar. They olduğu için are gelecek. They are writing a letter.